Evet, bunun için sandalye alıyoruz. Ve fakir olduğum için Nescafe'yle soğuk. Tek şeyle almak zor. Telefonu tutabilir miyim? Başıyla.
Bu ne?
Kadar.
Kahve.
Siktir git bu. Kendine bardak çıkar ve şişe bul o zaman.
Abla.
Bir soru soracağım.
Bak şunu çıkartıyor. Ne? Ama bunun içine su mu koyuyor yoksa süt mü? Su mu koyacağız?
Kim için?
Süt.
Şeker ister misin?
Olur. Şekerli içeceğiz. Yüzün gözüküyor. Bekle burçin. Yüzün gözüküyor.
Atma.
Ama ben de sandım. Ben de sandım. Ben de sandım. Ama ben de sandım. Şişiyor. Ben de sandım ya. Hayır. Şişe benim. Tamam tamam. Abla bu kadar oluyor ya. Açılmıyor bunun rengi. Çok su koymuşsun evet. Buna birazcık daha kahve lazım. Abla buna birazcık daha kahve lazım. Çok su koymuşsun abla. Abuzettin kızı. Abuzettin kızı.
Kusura bakmayın. Evet. Hiç beğenmiyorsan aptal köpük olmadı diye.
Çok gibi. Aa! Köpürmedi.
Bana daha fazla.
Ama başladı çok iyi. Beş! Ben niye az?
Ben de kremine falan yapmadım çünkü.
Bir göstermiyorum çünkü numara gözüküyor. O yüzden göster. Anne buradan arkadaşlarımıza ne demek istersin? Şu anda videodasın.
Arkadaşlarına bol bol kitap okumayı öneriyorum.
<laughs> Arkadaşlar duydunuz annem oradan kitap okuyun.
Hadi görüşürüz.
Abla senin nasıl miden var? Senin nasıl bir miden var? Sen